Hepinize merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tır Simülatör iki bin on sekiz oynayacağız. Evet, oyunumuza girdik. Bu oyunu hemen bulabilirsiniz. Bilenler bulur. Bilemeyenler için açıklama kısmına atacağım ben. Evet, girdik. Dedim mi Kamyon Simülatör on sekiz. Böyle ilk baş böyle bilmeyenler için söylüyorum tabi. Evet. Şimdi oyunumuz yükleniyor. Paraya bakacağım. Param şu anda var. Garaja giriyorum. Yeniye basıyorum. Boyalara giriyorum. Buradan ben mesela bunu seçeceğim ya da bunu. Bunu mu? Bunu mu? Ben bunu seçiyorum. Tamam, geri dedik arkadaşlar. Şu anda bir şeyimiz kaldı. Garaja gidiyorum. Bakalım. Şuna giriyorum. Buna giriyorum. Şuna basıyorum. Buna kadarmış. Bu da beş yüz. Yani biraz daha para lazım bize. Ben hemen şuradan buraya girip şuraya basıp tuşlar mı? Gyro mu yani kendini döndürüyor. Yoksa direksiyonu, ben direksiyonu seçtim. Çıkıyorum ve kamyon şu ortaya basıyorsun. Buradan seçiyorsunuz. Ben arabayı seçtim. Şurada zaten araba gösteriyordu. Evet. Oyunumuza başladık. Oyunumuz böyle. Ben şu direksiyondan başlattım ve gidiyorum. Şunu aldım ben. Durdum. Tamam, durdum. Arkadaşlar şunu şu, şuraya geri aldım. Zaten bu böyle çıkıyor ama en son kendisi gördüğünüz gibi oluyor. Yüklendi. Direkt basın.
Rota oluşturuldu.
Ben direkt şuna bindim.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ve gidiyoruz. Buradan istediğiniz şeyi dinleyebilirsiniz.
Karayollarında değil, senin kollarında öleyim.
Böyle bir şey. Kornada biraz bozulmuş. Hemen tik tak yapalım.
Sağa dönün.
Tik tak kalacak. Çünkü bir daha döneceğiz buradan.
Sağa dönün.
Böyle gidiyoruz. Kendiniz kapatacaksınız. Yoksa kapanmıyor.
Çarpmamanız lazım. Arabayı seçerseniz böyle yol çıkıyor.
Düz devam edin.
Birazdan şeye döneceğiz. Sağa döneceğiz. on altı saatimiz kaldı. Dakikamız kaldı. Ay saatimiz kaldı arkadaşlar. Hemen şöyle sinyalimizi verdik.
Sağa dönün.
Gidiyoruz. Yolda çıkarsanız bir şey olmaz yani, korkmayın. Buraya böyle girip şöyle dönüp burada burası. Yanında tarla var. Rüzgar gülü var. İki tane. Böyle oyunumuz. Ben şu anda susuyorum ve oyunu izlemenize bakıyorum. Yani arkadaşlar ayçiçekler falan var. Böyle hemen şöyle dönüyoruz. Hop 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 hop. Hop. Çarptım. Geri geç, geri geç, geri geç. Geri geç. Geri de geçemiyoruz. Ne olmuş? Bakalım yüksekte. Bakalım. Geri niye gidemiyorum? Tamam. Tamam, kurtarak. Kurtarak hemen. Kurtar. Tamam. Tamam, kurtardım. Tamam, kurtardım. Sinyalini kapat. Arkadaşlar zor topladım. Burada arkadaşlar arabayı seçerseniz burada kilo ölçüyor. Arabanın kilosunu ölçüyor. Kaç gram diye. Şöyle geçelim. Tam şöyle durun. Buradan siz kilonuzu görebilirsiniz. Kilo ölçüler. otuz sekiz arkadaşlar. Evet, geçebilirim. Kilomuz fazla arkadaşlar. O yüzden para vermedi. Kilo az olduğunda para alıyorsunuz.
Gidiyoruz. yetmiş bir kilometre sonra dönüş olacak. Açık dedim. Kaşık kapalı kapalı. Şimdi şuradan geçeceğiz. Yavaşlayacağız. Çekme çekme çekme. Hoppa. yirmi beş eksi yani para aldı. yirmi beş liramız gitti. Şirketim buradan azaltacak. Burada yol olduğu için şöyle dörtlüyü açarak geçmemiz lazım. Burada kasa olduğu için dörtlüyü açarak zincirli olmuş arkası. Zincirleme. Tamamdır. Böyle. Geçmeniz şarttır. Dörtlüyü açıp. Yoksa ceza kesiyorlar. Herkes dörtlüyü açıp oradan geçiyor. Şimdi dönüyoruz. Sinyalimizi verdik. Benzin alacağız. Girdik. Satın alacağız. kırk beş, kırk yedi lira gidecek ve şirket, sizin kurduğunuz şirket maaşınızı azaltacak. Yani paranızı azaltacak. Şarkı da açabilirsiniz böyle. Ben açmıyorum tabii. Ben açmıyorum çünkü ben sevmiyorum. Kimse radyo dinledim.
Rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım.
Ustasıyım. Rampaların ustasıyım. Gözlerinin hastasıyım. Böyle bir söz söyledi. Döneceksiniz kenara, sinyal vereceksiniz. Bu oyunda polis yok demeyin. Polis de var. Tamam. Şimdi bir daha döneceğiz. Yatacağız şimdi.
Şuraya gireceğiz. Satın al. elli lira daha azalacak. Evet başlıyoruz. Geri gidiyoruz. Işığımızı yakıyoruz. Böyle yakmayız yoksa sürücülerin gözü gider. O, bu sis ışığı. Sis ışığı ve bu. Ama biz sis ışığını değil normal ışığımızı açıyoruz. Sis ışığı ne sislerde açılır. Sisli yol daha yok. Lambaları açtılar diye böyle. Bir daha döneceğim. Burada yemek yiyeceğiz. Gir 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 gir. Sesini. Böyle. Yemeğimizi de yedik gidiyoruz. Arkadaşlar ben telefondan çekiyorum. Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Tam yirmi dakika olduğunda kapatıyorum videoyu. Çünkü size söz vermiştim yirmi dakika veya otuz dakika falan video çekecektim. yirmi dakika yaptım. Yarın, yarın saat yarın saat on iki buçukta yeni video geliyor. İzlemeyi unutmayın. Yarın saat on iki buçukta izlemeyi unutmayın.
Paralı bize paralı değil şimdi. Şöyle ortaya gireceğiz. Geç. Vurdum diye hasar aldık. Buradan diğer şey açabilirsiniz. Ama ben açmayayım. Tek bu yeter bize. Da bunu da açacak. Şimdi şirkete geldim. Geldik, yaklaştık şirkete arkadaşlar. Birazdan dönüş yapacağız. Şöyle önce dönüş yapacağımız için şu kenara geçelim. Tamam. Dönüş yapacağız. Kenardan dönüş yapacağız. Şimdi sinyalimizi veriyoruz. üç, iki, bir. Sinyalimizi verdik. Hemen şuradan iniyoruz.
Sağdan çıkın. Sağa dönün.
Evet. Aç kaldık. İkisi de aynı arkadaşlar. İkisi aynı gidiyor şu anda.
Düz devam edin. Düz devam edin.
Burada dörtlüğü yapmam lazım. Dörtlüğü yapmam lazım.
Düz devam edin.
Tamam.
Sola dönün.
Hayır. Kaza yaptı. Alttan gidiyor. Efendim Hülya teyze.